Evet dostlar. Sultanbeyli Aydos Kalesi. Bugün mantar avımız geçenki gibi olmasa da idare eder. Bakıyoruz şu anda. Aydos Kalesi. Evet. Evet, yaklaşık 2 kilo bulduk. Aha bir tane buldum. Aha. Kaynağına denk geldik. Mübareklere bak. Oy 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 oy. Oy maşallah. Ay. Maşallah büyük. Mübareklere bak mübareklere. Ay ay. Ay. Bak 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 bak. Öyle güzel ki. Öyle güzel ki vallahi. Ay. Ay ay ay. Bıçağı verir misin? Bıçak bıçak. Şurada da var. Bak şurada da var. Bak orada da var. Bak orada da var. Heh. Heh. Bak. Oy oy oy. Kaynağına denk geldik. Oo, altı kaynıyor, kaynıyor. Kaynıyor. Kaynıyor, buralar kaynıyor. Oo. Oy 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 oy. Bıçağı verir misin? Ha bak şurada da var. Şu sopayı alayım. Nerede benim sopa? Bak. Mübareklere bak mübareklere. Hah. Mübarek iyice kaynağına denk geldik ya. Yani böyle. Evet dostlar. Mantarın kaynağına denk geldik. Aydos Kalesi dere yatağı. Evet. Mantar dostlar arkadaşlar. Gelip buralarda bakabilir. Evet. Hadi. Evet bak burada da bulun bak Kadir. Şimdi bak buraya doğru varmış bak. Bak bak görüyor musunuz? Dereye daha doğru gidiyor. Maşallah. Daha var mı buralarda bakıyoruz. Evet dostlar. Evet. Evet. Kaleyi görüyorsunuz. Kale, Aydos Kalesi. Aydos Kalesi. Yavuz Sultan mezarlığının üst tarafı.